Günaydınlar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Saat sabah 6.46. Beraber ders çalışıyoruz ve ben bugün size 9+1 kimyasal tepkimeler ve hesaplamalar videosunu çekeceğim. Biliyorsunuz 9+1 bir osym analizi. ÖSYM'nin sorularını kullanamadığımız için ÖSYM'ye çok benzeyen, onlardan esinlendiğimiz sorularla ÖSYM'nin konu konu analizini yapıyoruz. Her konudan şimdiye kadar son 12 yılda osym neler sormuş ve bu sene neler sorabilecek cinsinden bir osym analizi olan 9+1'imiz başlıyor. Hadi, hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar, konumuz kimyasal tepkime türleri ve kimyasal hesaplamalar. osym tarafından sorulan son 12 yılda sorulan 9 soru tipi artı bir tane bizim tahminimizi içeren soru. Son 10 yılın analizine baktığımızda arkadaşlar kimyasal tepkime ve hesaplamalar 2010 ve 2011'de birer tane, pardon ikişer tane çıkmış. Sonra 2012-13'te yok. 14-15'te birer tane, 16'da yok. 17'de 2, 18'de 1, 19-20'de yok. 21'de bir tane karşımıza çıkmış. Yani dalgalı bir şekilde çıkıyor geliyor. Neden dalgalı bir şekilde çıkıyor? Çünkü arkadaşlar tıpkı molde, tıpkı yasalarda olduğu gibi kimyasal hesaplamalar da konunun, kimyanın hesaplama mantığının alfabesi. Yani kimyada hesaplama AYT'de dengede çıkıyor. AYT'de bazen gazlarda çıkıyor. Bazen sıvı çözeltilerde çıkıyor. Asit bazda çıkıyor. KÇÇ'de bazen çıkıyor şeklinde. Hani bunun mantığını zaten AYT'de defalarca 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 sorduğumuz için TYT'de de bunu sormasak olur diyebiliyorlar. Bu nedenle molün, yasanın, hesaplamalının çıkma oranı az. Bir de şu var, artı şu da var. Şimdi 10. sınıfta 2017-2018'deki müfredat güncellemesinden sonra mol, yasa, hesaplama tek ünite. Yani hani bir soru çıkıyor buradan. Ya molden ya yasadan ya hesaplamadan soruyorlar. Bu nedenle de çıkma oranı az. Yani 3 yılda bir çıkmışsa yasa, 3 yılda bir mol, 3 yılda bir hesaplama çıkmışsa aslında o üniteden her yıl bir tane çıkmış demektir. O zaman şunu düşüneceğiz. 10. sınıf mol yasa hesaplamadan bir soru beklemeliyiz. Yani bizim tyt dağılımımızın genel beklememiz gereken konular kimya biliminden bir tane, atom ve cetvelden bir tane, etkileşimlerden bir tane, maddenin fiziksel halleri ve doğa kimyadan bir tane, mol yasa hesaplamadan bir tane, karışımlardan bir tane, asit baz veya kimya her yerdeden bir tane şeklinde genel dağılıma baktığımızda her üniteden ortalama bir tane çıkıyor. 8 ünitemiz var hemen hemen, hani biraz önceki mantıkla bazen bir üniteden ikmal edildiği doğal olarak oluyor. Mesela AYT'den böyle bir şey de yok. AYT'den her ünite hemen hemen her yıl karşımıza çıkıyor.
Peki bu soruların dağılımı nasıl dediğimizde kimyasal tepkime türlerinin zaten çok fazla şeyi yok, konu başlığı yok. Bir kimyasal tepkime türleri ve kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesi, bir de kimyasal hesaplamalar dersek 3'e 7 oranında tepkime türleri ve denkleştirmeden %30, hesaplamalardan %70 doğal olarak hesaplamalar daha çok çıkıyor. 2010'da ikisi de tepkime türleri ve denkleştirmeden çıkmış. Mesela 2011'de ikisi de hesaplamalardan çıkmış. 14'te hesaplamalardan, 15'te hesaplamalardan, 17'de her iki konudan da çıkmış. 18'de hesaplamalardan ve 21'de hesaplamalardan karşımıza çıktı. Yani tepkime türleri biraz daha az karşımıza çıkıyor. Hatta bu tepkime türlerinin içinde denkleştirmeler de var. Denkleştirmeleri de çıkarırsak çok çok daha az karşımıza çıkıyor. Peki konu ezber mi öğrenilecek mi? Şimdi kimyasal tepkime türleri açısından baktığımızda bakın neredeyse buraya geliyor. %30, %40 ezber kimyasal tepkime türleri var çünkü. Ama çok da fazla tepkime türümüz yok. Çok da fazla ezber değil. Geri kalan kimyasal hesaplama ise basit oran orantı. Yani öğrenebileceğimiz şeyler, öyle çok fazla ezberlememiz gereken şey yok kimyasal tepkime türlerinden. Bunu şununla karıştırmayın arkadaşlar. Kimyasal tepkime türleri kim kimle girip ne çıkacak değil. Kim kimle girip ne çıkacak asit baz konusunu ilgilendiriyor. AYT'de işte biraz redoksu ilgilendiriyor. tyt, ayt karışık bir konu. Kimin kimle girip ne çıkacağı. Burada bahsettiğimiz kimyasal tepkime türleri işte analiz, sentez, asit baz. Eskiden redoks vardı. Sadece tepkimeyi tanıma, çözünme, çökelme. Bu tepkime türlerini tanıma. Bu tepkime türlerinin ayrıntısını bilme. Hani ne çıkacak yönünde değil de nasıl olur, nasıl tanıyacağım, bu tepkimenin adı nedir şeklinde tepkime türlerini kastediyoruz biz burada. Peki bu konuyu anlamak için hangi konuları bilmeliyiz? Yasalar, mol ve hesaplamalar üçlüsü kimyasal tepkime, kimyasal hesaplamanın alfabesidir. Bu üçlüden herhangi birini eksik yapan hem bu konudan çıkan soruları yapamaz hem de AYT'de çıkan hesaplamaları soruları yanlış yapabilir. Artık eksiğine bağlı olarak tabii nerede eksikse orayı yanlış yapabilir. Hesaplamalar hem yasa hem de mol bilmeyi ister. Yani bu konu yasalara ve mole çok bağlıdır. Yasaların mantığını ister. Molün bilgisini ister. Bunları yapmazsak, bunları en azından orta seviyenin üzerinde yapamıyorsak hesaplamalarda da sıkıntı çekeriz. Kimyasal tepkime türleri 2017 müfredat değişikliğinden sonra hafifletildi. Konuların bazıları çıkarıldı. Tepkime türlerinden asit baz tepkimeleri asit baz konusu ile de ilgili ama burada hafif, asit bazda birazcık orta, ayt asit bazda daha ağır bir şekilde görüyoruz. Çözülme çekilme tepkimeleri de hani kim kimle çözülecek, hangi iyonlar var olacak mantığıyla azıcık etkileşimlerle ilişkili bir konu. Ama mol yasağı iyi biliyorsan hesaplamaları da anlarsın, tepkime türlerini de ezberleyip geçebilirsin. Bu konunun analizi böyle. O zaman hadi bakalım ÖSYM son 10 yılda ne tip sorular sormuş, soru tiplerine beraber bakalım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Şöyle kaydı göremiyordum, pardon. Evet arkadaşlar, ÖSYM'nin 2010'da ve 2017'de sorduğu soru doğrudan denkleştirme, yani doğrudan bize denkleştirme ile ilgili soru sormuş. Bu tepkimeyi denkleştirmemizi istemiş ve denkleştirme ile ilgili size çeşitli sorular sormuş. Katsayısı, atom türüdür vesairedir. Biz burada yukarıdaki tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerdeki toplam atom sayısı kaç olur dedik. Bildiğiniz gibi denkleştirmeyi karmaşık bileşikten basite doğru gitmek daha kolay yapıyor. Daha kolay yapmamızı sağlıyor. 3 tane magnezyum var. 2 tane fosfat var. 2 çarpı 3 6. 3 çarpı 2 6. Tepkimemiz denkleşti. Hani böyle bir soruyu geçmişte size sorsaydım belki ya hocam böyle basit soru mu olur testte falan derdiniz ama hani çıkmış soru. Dolayısıyla evet basit soru oluyor, görüyorsunuz. Ürünlerdeki toplam atom sayısı 3 tane magnezyum var. 2 tane fosfor var. 2 çarpı 4 8 tane oksijen. 6 tane de hidrojen var. 3 2 daha 5 6 daha 11 8 daha 11 8 daha 19 ediyor sorumuzun cevabı. Hadi o zaman ikinci soruya bakalım. Arkadaşlar malum ünitemiz tek olduğu için mol, yasa, hesaplama, hesaplamaların içinde yasalarla çözebileceğimiz sorular da var. Hani ben bu soruların analizini yaparken buna salt yasa veya salt hesaplama demeyi uygun bulmadım. Çünkü hesaplamayla da yapılabilir bu. Yasayla da yapılabilir. Hani ikisiyle de yapılabilir. Burada kalsiyumla oksijen tepkimeye girmiş. Sonuç olarak kalsiyum oksit oluşmuş. 11.2 gram. 11.2 gram. Kimyasal hesaplamayı molden yaptığımız için hemen molünü hesaplayalım. 1 mol kalsiyum oksit 56 gram. O zaman 11.2 gramı kaç mol dediğimizde 0,2 mol kalsiyum oksit oluşmuş. 0,2 mol kalsiyum oksit oluşmuşsa 0,2 mol kalsiyum kullandık. Kalsiyumun 1 molü 40 gram. Kalsiyumun 1 molü 40 gram olduğu için 0,2 molü kaç gram dediğimde 0,2 molü 8 gram olarak karşımıza çıkar. 2011'de çıkmış sorudan esinlenerek yazdığım bu soru böyle. 2011'de de buna benzer bir soru sorulmuştu. Yani size kalsiyumun miktarı verilip kalsiyum oksidin veya işte hidrojenin miktarı verilip suyun miktarı soruluyor. Dediğimiz gibi bunu yasa bilgisiyle de çözebiliriz, hesaplama bilgisiyle de çözebiliriz. Hadi bir sonraki soruya bakalım beraber. 2011 yılında sorulan bu soru, yani 2011 yılında sorulan soruya benzeyen bu soruda yine hem yasayla hem hesaplamayla çözebileceğimiz bir soru. 48'er gram demir 3 oksit ve karbon almışız. Bakın Fe2O3'ün mol kütlesine baktığımızda 112, 48 daha 150, 160. Karbonun 1 molü zaten 12 gram. 1 molü 160 gramsa, 1 molü 160 gramsa 48 gramı kaç moldür dediğimde 0,3 mol çıkıyor. Bundansa 4 mol elimizde var.
Buradan 0,3, buradan 4 mol olunca 1'e 3 harcanıyor malum katsayılarla. Katsayısı 1 olandan 0,3 harcayınca katsayısı 3 olandan 0,9 harcayacağız. Sonuç olarak 0,9'a 0,6 oluşacak. Bunlar oluştu. Bunlar harcandı. Demir 3 oksitin tamamı harcanmıştır. Doğru. Karbondan 4 mol vardı, 0,9'a harcandı, 3,1 mol artmıştır. Doğru. Katı kütlesindeki azalma arkadaşlar bir kimyasal hesaplama sorusunda tepkimeden çıkan gazdan oluyor. Bakın bu da katı, bu da katı, bu da katı. Ancak bu gaz uçup gidiyor. Dolayısıyla bu gaz kaç gramsa kaptaki katı kütlesi o kadar azalıyor. 1 mol karbon monoksit 28 gram. Karbon monoksitten bakın bundan 0,3 harcandıysa katsayısı 1 olandan, katsayısı 3 olandan 0,9 harcanır demiştik. 0,9 molü kaç gram dediğimizde 8 kere 9 72 değil mi? 2. 9 kere 2 18, 7 daha 25. Bir tane virgülümüz var. 25,2 gram azalmış. Burada da seçeneklerin tamamı doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kimyasal tepkime ve hesaplamalardan son 12 yılda zor soru yok yani. Hani TYT'nin geneli böyle. TYT kimya son 12 yılda hep kolay çıktı. Orta seviye bir kimya bilgisi biliyorsan TYT kimyayı rahatlıkla yapabiliyorsun. Hadi bir sonraki soruya bakalım. Hep diyoruz ya hani sorularda kimyasal tepkime ve hesaplamaları, yasaları, molü birbirinden ayırmamız zor. Bunu aynı şekilde yasalarda da göstermiştik buna benzer bir soruyu. Bunu hesaplamalara da aldım çünkü hem yasaları hem hesaplamaları kapsıyor. X2 ve Y2'den X2, Y3 oluşturduk. Tepkimeyi denkleştirmek için şunu 2, şunu 3, şunu 2 ile çarpalım. 40 litreye 40 litre alırız. Buna göre tepkime sonucu X2'ye 5 oluşuyor. Kaptaki gaz hacmi kaç litredir diyor. Şimdi bakın 40 litreye 40 litre aldığımızda nasıl oluşacağını bulmak zor. Çünkü 40 3'ün tam katı değil, 2'nin tam katı ama 3'ün tam katı yok. Ben bu soruları hatırlıyorsanız şöyle yapıyordum. Ben 3 litreye 3 litre alırsam katsayısı 2'ye 3 olduğu için 2 litreye 3 litre girer yine. Bundan 2, bundan 3 girerse bundan da 2 oluşur. Yani 3'e 3 alsam da 3'e 2 gireceği için bundan 1 artar. Bu biter. Bundan da 2 oluşur. Dikkat et. 3'e 3 toplam 6 litre aldığımda tepkime sonunda gaz hacmi 2 artı 1'den 3 litre kaldı. 6 litre 3'e düşüyorsa biz 40'a 40 80 litre aldığımızda kaça düşer kaç hacmi dediğimizde 80 litre aldığımızda gaz hacmi 40 litreye düşer. Önce eşit hacim yorumunu kendin yapıp daha sonra çözersen kesirli sayılarla uğraşmadan çok daha net, çok daha pratik bir şekilde sorunun çözümüne ulaşmış olursun. Bu da 2013'te hacimle ilgili bir hesaplama sorusu çıkmıştı. O sorudan esinlenerek yazdığım soru. Hadi bir sonraki soruya geçelim.
Konunun başında analiz ederken de söylemiştik. Kimyasal tepkime türleri az sayıda çıkıyor. 5. soru kimyasal tepkime türleri hakkında çıkmış. 2014'teki sorudan esinlenerek yazdığım bir soru. Kimyasal tepkime türlerinin hangisi yanlış verilmiştir diye soruyor bize. Metal artı asit tepkimesi yanlış verilmiş. Bu nötrleşme değil. Nötrleşme veya nötralleşme asit baz tepkimesi. Bakın iki tane sulu çözelti girmiş. Daha sonra bunların biri çökmüş. Çözülme çökelme. Asit var, baz var. Asit baz veya nötralleşme. Bileşik oluşumu sentez, bileşiğin parçalanması, analiz tepkimesi. Kimyasal tepkime türleriyle ilgili az sayıda soru çıkıyor. Çıkan sorularda rahatlıkla temel kimya bilgisi olan birinin yapacağı düzeyde hiç korkacak bir şey yok. Hadi sonraki soruya bakalım. Altıncı soru hemen 2015'te biraz önceki soruya benzer sorudan, biraz önce 2014'teydi sanırım değil mi? 2014'tekinden hemen bir sene sonra yine kimyasal tepkime türlerinden karşımıza çıkmış. Birincisi bakın iki tane sulu çözelti giriyor, bir tane katı çıkıyor. Yani bir çözülme çökelme. İkincisi asit baz sorusu. Üçüncüsü yanma veya sentez tepkimesi. İkinci tepkime asit baz nötralleşmedir, doğru. Bir çözülme çökelmedir, doğru. NaOH bazdır, doğru. 3 bir sentezdir, aynı zamanda yanmadır, doğru. İkinci tepkimede yani asit bazda HOH seyirci değildir arkadaşlar. Asit bazda tuzlar seyircidir. Tuzlar. H ile OH'ın birleşimi net iyon denklemini oluşturur. Asit baz tepkimesinde net iyon denklemi H artı OH eşittir H2O şeklinde yazılır. Çözünme çökelmede yani şu tepkimede net iyon denklemi ise çöken maddeye göre yazılır. Asit bazda suya göre, çözünme çökelmede çöken maddeye göre net iyon denklemi yazılır. Asit bazda sulu çözelti olarak kalan, yine çözünme çökelmede de ürünlerde sulu çözelti olarak kalan iyonlar seyirci iyonlardır. Bu iyonlar olaya seyirci kalır. Kimle kimin birleştiğiyle ilgilenmez. Önceden sodyum asit baz tepkimesinde OH'a bağlı bir iyondu. Şimdi karbonata bağlı bir iyon ama iyondu. Yine iyon, hidrojen gelmiş, OH gelmiş. Birleşmiş, nötrleşmişler hiç onu ilgilendirmiyor. Olaya seyirci kalıyor. Aynı şekilde birinci tepkimedeki potasyum ve nitrat, potasyum önceden broma, nitrat önceden civaya bağlıydı. Bunlar iyon halindeydi. Tepkime gerçekleşti. Yine iyon halinde. Yani olay onlar açısından bir şey ifade etmiyor. Onlar seyirci iyonlar. Anlaştık değil mi? Hadi 7. soruya geçelim. Evet arkadaşlar, 7. soruya baktığımızda 7. soru yine bir hesaplama sorusu. Her ne kadar benzer sorular gibi görünse de şu ana kadarki hesaplama soru tiplerinde bir madde verip ne kadar oluştuğu soruluyordu. Burada iki madde birden verilmiş. Hani kimden ne kadar arttığı soruluyor.
Yine hem yasayla hem hesaplamayla çözebileceğimiz bir soru tarzı. Tepkimeyi denkleştirmemiş, sadece önce tepkimeyi denkleştireceğiz. 3 koyunca denkleşiyor. 3 koyduğumuz zaman bakın magnezyumdan 3 tane ya 3 mol yani 72 gram. Azottansa 2 mol yani 28 gram giriyor. 72'ye 28'i sadeleştirirsek hani 36'ya 14, 18'e 7 giriyor. Benim elimde 1,8 gram magnezyum var. O zaman 0,7 gram azot girecek. 1,8'e 0,7 girdiği için kütleyle işlem yaptığım için toplayabilirim. Molü toplayamıyorum bildiğiniz gibi. 2,5 gram magnezyum nitrür oluşacak. Azotun tamamı girdi. Magnezyumun tamamı girdi. Magnezyumdan artan yok. Azotun 1 gramının 0,7'si girdiği için 0,3'ü arttı. Cevabımız 1 ve 2. Hangi yılda? 2015'te ve 2021'de buna benzer şekilde basit, kimin artacağını bilmeniz gereken kimyasal hesaplama soruları çıkmış. Hadi 8. soruya bakalım. 8. soru yine 7. soruya benzer. Doğrudan artan maddeyi soruyor. Girmeden kalan madde ve bu maddenin miktarını soruyor. 9.2 gram C2H5OH hesaplarsanız bunun 1 molü 46 gram topladığınızda 9.2 gramı kaç mol dediğinizde 0,2 mol etil alkol var elinizde. 9.6 gram O2, 1 mol O2 32 gram. O2 ya O değil, dikkat edin. 9.6'sı kaç dediğimizde 0,3 mol olur. Tepkimeye baktığımızda 1'e 3 giriyor. O zaman bunun 0,3'ü girdiğinde 3'te 1'i bunun 0,1 girecek. Malum bu giremez. Çünkü katsayısı 1 olandan 0,2 girerse 3 olandan 3 katı. 0,6 girmesi lazım. 0,6 yok. 0,2 var, 0,1'i girerse 0,1 mol ki 1 molü 46 ise 0,1 molü de 4,6 gramdır. 4,6 gram C2H5OH tepkimeye girmeden kalır. 2017'de sorulan bu sorunun benzerine göre. Hadi 9. soruya, yani ÖSYM'nin son 12 yılda sorduğu son soru tipine geçelim. Oradan da bu sene ne soracak biliyorsunuz. İstihbaratlarım var. Gönderiyorum. Bu sene ne soracak? Alıyorum. Buraya koyuyorum. Şşş, ayık ol. Bak inananlar olur, bunlar şaka. Gidip şikayet edenler olur. Yapmayın böyle şeyler. Denkleştirilmemiş bir tepkime verilip 23.8 gram KBr'nin tamamı denkleştirilmiş bir tepkime verilmiş. Denkleştirilmemiş yazılmış ama. Kusura bakmayın, karıştırmışım. KBr'nin tamamı tepkimeye girdiğinde ne kadar HgBr2 oluşur? Tepkimemiz denk değil mi? Biz yine kontrol edelim bir sefer. Evet, denk. Soruda biraz hata yapmışız. Bakın 2 mol KBr.
Girdiğinde 1 mol HgBr2 oluşuyor. Bunu da farklı bir yolla yapalım mı? Doğrudan kütle oranıyla yapalım. KBr'nin 1 molü 80, 39 daha 100 kaç oluyor? 119 mu? 80, 90, 100, 119 gram. 2 molü 238 gram girdiğinde HgBr2'den 80, 80, 160, 200 de buradan 360 çıkıyor. 238'den 360 ise 23.8'den kaç gram dediğinizde 36 gram çıkar. 2018'de sorulan bu soru benzerine göre. Zaten konuyu anlatırken de söylemiştik. Yani başında analizi yaparken de kimyasal hesaplamalardan, molden de yasalardan da genelde kolay sorular çıkıyor. Çok zor sorular çıkmıyor. O zaman hemen kupa reklamımızı yapıp şimdi çalış sonra ağlarsın deyip bir sonraki soruya geçelim mi? Arkadaşlar ÖSYM uzun süredir kimyasal tepkime türü sormadı. Bu nedenle ben kimyasal tepkime türlerini soracaklarını tahmin ediyorum. Bence bu sene kimyasal tepkime türlerinden bir tane soru karşıma gelecek. Çıkarsa eğer, evet hocam siz söylemiştiniz bakın Sait Hoca nasıl da bildi, bilirim de demişti dersiniz. Eğer çıkmazsa da bu konuyu kapatın, çok aramızda kalsın. Herkese anlatmayın tahmin edip bilemediğimi. Anladın değil mi? Bildiklerimi söyle bak. Uyanık ol ya, biraz destek ol ya. Hangisinin türü yanlış verilmiştir? Baz, asit, nötralleşme. İki çözelti girip biri çökmüş, çözünme, çökelme. İki madde birleşmiş, bir şey oluşmuş, sentez. Ama dikkat edin, bu aynı zamanda bazik oksitle asidik oksidin tepkimesi. Uyanık ol. Azıcık zor bir soru. Yanma tepkimesi analiz falan değil. Analizde bir girip çok çıkacak. Sentez ve aynı zamanda bir yanma tepkimesi, cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Bence bu sene böyle bir soru sorulacak. O zaman 9+1'in kimyasal tepkime ve hesaplamaları da bitti. Bir sonraki konumuz ne? Karışımlar, asit baz ve kimya her yerde ile 9+1 serisini tyt açısından bitirmiş oluyoruz. 9+1 serisi tyt açısından bittikten sonra AYT'si gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.